Alın arkadaşlar. Stokta Honda Civic yok diyorlar. Bak ucu bucağı gözükmüyor bak. Sıfır. Hepsi sıfır. Bak. Bak, Elegans paket bakın arkadaşlar. Bakın. Özellikle geldim. Yok diyorlar yani. Bugün on sekiz Eylül arkadaşlar. Hepsi satıldı dediler. Yok diyorsunuz. Bak. Ucu bucağı gözükmüyor. Hepsi Honda Civic. Bakanım arabaya yok çekiyorlar. Her yer Honda Civic dolu bakın. Bakın hepsi elegans paket bak. Bakın. Daha var, daha öbür tarafta da var.